İleriki günlerde inşallah devletimizin de yardımıyla eski halimize geliriz diye düşünüyorum. altı Şubat'ta saat dördü yirmi geçe çok büyük bir deprem oluştu. Bu depremin, depremden dolayı yüz doksan haneye tekamül ediyoruz. Bu yüz doksan haneden elli bir hanesi deprem anında yerle bir oldu evlerimiz. Bu evlerimizde vefatlarımız, cenazelerimiz oldu. Köyümün rakımının yüksek olmasından dolayı dağlık taşlıktır. Köyümden beş yüz metre güneyinden fay hattının geçmesinden dolayı bu kadar çok yıkık verdi. Daha önceleri de biz ufak tefek depremler yaşadık. Ancak hiçbir tane taş taşın üzerinden ol-, düşmemişti. Bu deprem yeryüzüne yakın yedi kilometreden vurmasından dolayı evlerimizin de kerpiç ve ahşap taş yığmadan olduğundan dolayı bizim böyle bir acı bir tablomuz çıktı. bin altı yüz rakımlı bir e, köyde yaşarken bu deprem olduğunda bir muhtar olarak kendi kendime dedim, on güne kadar ne devlet ne millet bizi asla burada bulamaz. Çünkü niye? Bizde kar, kar yağıyor, çok kar yağıyor. Yollarımıza e, elli tonluk taşlar düşmüştür. Depremden dolayı yollarımız kapalı. Ama devletim öyle bir şey yaptı ki ne, bana ikinci gün helikopterlerle geldiler. Milletime çadırlar attılar. Hastalarımızı buradan aldılar. Ee, Ankara, İstanbul, Kayseri, Adana, Mersin bütün hastalarımızı da helikopterle taşıdılar. Cumhurbaşkanımızın da vermiş olduğu bir e, halkımıza bir söz vardır. Bir yıl içerisinde köy evleri dahil hepsini tamamlayacağım diyerek e, söz verdi. Bizde hiç kaçış, kaçış ve göç olmadı bu depremden dolayı da. Benim yüz doksan hane mahallem vardır. yüz doksanı da şu an burada ikametgahtadır. E, çadır ve konteyner kentlerdedir. E, şu an için normal hayata hemen hemen döndük köy olarak. E, ileriki günlerde inşallah devletimizin de yardımıyla e, eski halimize geliriz diye düşünüyorum.
Kimsenin e, yurdu kimseye yurt olmaz. E, Akşamda güzel bir hava vardı. Yağış falan hemen hemen yoktu yani. Bulut dahi yoktu. Saat sekiz buçuk dokuz civarıydı. Ben yatmışım. Evde kimse de yoktu. Yalnızdım. Hanım da Malatya'ya misafirliğe gitmişti. O günü gelmedi. Saat dört buçuk sıralarıydı. Her o saatlerde ben sürekli uyanıyorum. O esnada bir titreşim, yatağın içerisinde bir titreşim hissettim. Deprem olduğunu anladım. Hemen kendimi sokağa attım. Yani ev iki katlıydı. Merdivenden indim, on bir on iki basamak merdiven indim. Yatak kıyafetimle e, sadece ayakkabılarımı aldım. Ha şu gördüğünüz ayakkabılarımı alabildim. E, dışarı çıktığımda bir tipi var. Bir metre kar yağmış. E, sarsıntı gitgide yavaşladı. Sarsıntı durdu. Şurada örtme tabir ettiğim, odun depoladığım bir yer var. Orada bir ateş yaktım. Soğuk, hiçbir şeyim yok. Yatak kıyafetimdeyim. Artçı sarsıntılar devam ediyor. Sürekli sarsıntı. Sarsıntı o, oldukça ben kendimi dışarı atıyorum. Sarsıntı şöyle zaten teneke saçtan falan yaptığım için hani dedim yıkılsa dahi yani bir ölüm tehlikesi falan olmaz. Herkes zaten o esnada dışarı çıkmıştı. İnsanlara söyledik, dedik ya bu devamı gelir. Kesinlikle ve sakın içeri girmeyin. Hiç kimse evine çıkmasın. Yani dahi bir parça dahi ekmek gidip almasın. Bunun devamı gelecek. Elazığ depreminde biz tecrübe edindik. O günü de biz girmedik Elazığ depreminde. Ee, şu tepede sanki dersin ki böyle bin iki bin ton ağırlığında bir taş yuvarlandı da öyle bir sarsıntıyla geldi ki hiç anlatmak mümkün değil. Bir uğultuyla iki gün yine biz dışarılarda, ben bu aracın içinde yattım. Saat bir buçuğa kadar biz bekledik. Bir arkadaşımız daha vardı. Burada bizi yakaladı deprem. İkinci o büyük şiddetli deprem. E, o esnada şuraya çöktüm. Tam bu noktaya çöktüm. Sadece hatırıma gelen, düşünebildiğim şu depremde yapılması gereken hareketi uyguladım. Ha böyle çöktüm. Elimi böyle yaptım. Yalnız gözüm evde. Ev burası. Bakıyorum ev bir metre havaya kalktı. Bir metre. Düşmesiyle toz bulutu yükseldi. Ben gözlerimi kapadım. Saatlerce burada kıpırdamadım. Şuraya, şu çeşmenin olduğu alana branda geldik. yetmiş yetmiş beş kişiydik. Buraya topla, toparlandık. Yani sadece şeyde korunmak için, yani o yağıştan korunmak için. E, tüm gıdalarımız göçük altında kalmış.
Hayvanlarımız göçük altında. Burada bizim köylerde bir tanesinin hanımı dedi ya ben böyle böyle bir ekmek damı tabir ettiğimiz küçük yerler var. Oraya dedi ben dedi bir dört beş tane dedi ekmek bırakmıştım. Getirdiler altı tane ekmek, sac ekmeği. Ha böyle küçücük bir parça. Bir metre kar, yollar kapalı, telefonumuz yok, elektriklerimiz kesik, ulaşabileceğimiz hiçbir yer yok. Şu yukarıda bir besihane vardı. Orada e, dediler böyle böyle işte falanın depremde yıkılmış büyükbaş hayvanlar altında. O halimizde, o tipi de, o yağmurda gittik o karda. O adamın dokuz tane büyükbaş hayvanını göçük altında çıkardık. İşte ikinci depremde de otuz tane küçükbaş hayvanı kurtardık. Bir tanesininkine yetişemedik. altmış yedi tane adamın hayvanı, küçükbaş hayvanı telef oldu. Orman Bakanlığımıza çok çok teşekkür ederiz. Bize branda verdiler. Bize kereste verdiler. Yani her e, bize yem verdiler. Bütün hayvanlarımızın hayvanlarımızın erzakları tamamen göçük altındaydı. Bir torba saman dahi çıkaramadık biz. E, işte artık kendi imkanlarımız doğrultusunda işte gördüğünüz şu barakaları e, yaptık. Üzerini brandaladık. Tamam, pek hayvanlar için sağlıklı değil ama yani buna da şükrediyoruz. Yani buna da şükrediyoruz çünkü hiç yoktu. Bizim için bulunmaz. Eşi bulunmaz bir şey. Yani sağ olsun var olsun Tarım Orman Bakanlığımız. Bu köy hayvancılıkla, geliri hayvancılık yani. İşte onun sütünde, peynirinde en azından çoluk çocuğuma, koluma, komşuma bir katkım olursa ne mutlu bana. Ben bu yüzden devam etmek zorundayım. Ne yapayım yani ben bu köyde pek tarıma elverişli arazimiz yok. Ama hayvancılık için bizim arazimiz bulunmaz. Hele hele küçükbaş için elverişli alan bizim buralar. Küçükbaş hayvanlar için. Yani kimsenin e, yurdu kimseye yurt olmaz. Biz bu köyde doğduk. Atalarımız, dedelerimiz, dedelerimizin dedesi. Biz bu köyde doğduk. İşte bu köyde de ölürsek de bu köyde öleceğiz.
Bura benim memleketim. Nefes alıyorum burada.
Ben burada büyüdüm, burada doğdum. Başka yerde ne yaşayacağım ben?
altı Şubat günü ben üç aylara niyet etmiştim. Sahura kalkmıştım. dört on beşte. Biraz yemek kalkmak için daha yatakta uğraşırken dört on yedi işte tam dört on yedi geçe ufak bir sarsıntı oldu önce. Ben önemsemedim. Nedim'i uyandırmaya, kocamı uyandırmaya uğraştım.
Dışarı çıktık, baktık bir şeyler yok buralarda. Girdik, televizyonu açtım, nerede oldu falan diye. Maraş'ta olduğunu duyduk.
E, Hiç korkmadık o anda, buralarda bir şey yok diye. Tekrar televizyona devam ettik, ne, dinledik haberleri. Sonra sabah oldu, biraz yattık, uyuduk tekrar, evden hiç çıkmadık ama.
Sabahleyin deprem gitti, oldu, bitti diye kahvaltımızı yaptık. Çocuklar herkes evine gitti. Ben de biraz yattım. Ondan sonra da kalkayım da dedim bir namazımı kılayım. Tam biri yirmi geçede ikinci deprem oldu. Onda yalın ayak, karın buzun içine ancak kaçtık. Felaketti ikincisi. Felaket dünyanın sonuydu ikincisi.
Ben şu dışarıdaydım. Birden sallanmaya başladı. Şu çamın tepesi hep kar doluydu. Karlar yerlere şöyle bir savruluş, ben ev uçuyor sandım, içeri kaçtım. Herkes dışarı kaçar. Hikmet Han'la yengen beni kovaladılar dışarıya.
Ee, eve dönüp baktığımda, aşağı kaçarken dönüp baktığımda her yer duman, toz içindeydi. Evimiz ters tavan, her yer toz içindeydi, toprak içindeydi. Yıllardır o kontupila biriken toprakların hepsi yere dökülmüş. O kadar kötüydü. Yani bir daha yaşamak istemeyeceğim bir şeydi. O geceyi şurada Kamelya'da geçirdik. Soğuk, fırtına, kar, tipi. Ee, yukarıda üç çocukların arabası olan arabalarına gitti. Bizim, biz burada geçirdik. Çocukları sabaha kadar üç tane delikanlı vardı. Bir üçü de torunum. Salladım durmadan çocukları. Dondular mı, yaşıyorlar mı diye. O kadar kötüydü geçirdiğimiz gece.
İlk günü güzel yattık biraz, üşüdük ama. İkinci gün yine kar yağıyordu, fırtına vardı. Tepemizden karlar esti, niyetle. Zor ettik sabahı burada. Üçüncü gün şu tandırlıkta yattık. Bir zoba kurduk. Ondan sonra işte canımızı dişimizi aldık, şu eve gittik yattık Serhan'ın evine. Yedi sekiz aile birden. Ben burada büyüdüm, burada doğdum. Başka yerde ne iş göreceğim ben?
Gitme. Vatanım bura, gözümü açtım, burayı gördüm. İlk Maraş'tan çıktım, burayı gördüm. Bura benim memleketim. Nefes alıyorum burada.